Münafıklar hiçbir dönemde peygambere üstün gelememişlerdir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar sizi gözetleyip duruyorlar. Size Allah'tan bir fetih gelirse sizinle birlikte değil miydik derler. Ama kafirlere bir pay düşerse size üstünlük sağlamadık mı? Müminlerden size önlemedik mi derler. Allah kıyamet günü aranızda hükmedecektir. Allah kafirlere müminlerin aleyhinde kesinlikle yol vermez. Nisa suresi 141. Tarihin her döneminde münafıklar Hakk'a karşı baş kaldırmış ve mümin topluluğunun içinde onlara karşı içten bir savaş sürdürmüşlerdir. Kur'an'da kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Derler ki andolsun Medine'ye bir dönecek olursak gücü ve onuru çok olan, düşkün ve zayıf olanı elbette oradan sürüp çıkaracaktır. Oysa izzet Allah'ın, onun Resulünün ve müminlerindir. Ancak münafıklar bilmiyorlar. Ayetiyle de bildirildiği gibi münafıkların her zaman için müminlerden üstün olduklarına ve onları bozguna uğratacaklarına dair asılsız bir iddiaları olmuştur. Oysa tüm bu iddialarına rağmen hiçbir şekilde müminlere karşı üstün gelememişlerdir. Galip gelen taraf her zaman elçiler ve yanlarındaki müminler olmuştur. Tarih boyunca da bu durum adeta bir kanun gibi işlemiştir. Olaylar Kur'an ahlakıyla değerlendirildiğinde bunun nedenleri açıkça fark edilebilmektedir. Allah inkarcılara müminlerin aleyhinde asla yol vermemektedir. Aksine münafıkları elçinin ve müminlerin eliyle yerle bir etmektedir. Allah Kur'an'da münafıklar da dahil olmak üzere müminler aleyhinde faaliyet gösteren tüm inkarcıları uyarmış ve sinsi faaliyetlerine bir son vermezlerse müminlerin elleriyle onları azaplandıracağını şöyle bildirmiştir. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Andolsun eğer münafıklar, kalplerinde hastalık bulunanlar ve şehirde kışkırtıcılık yapanlar bir son vermeyecek olurlarsa gerçekten seni onlara saldırtırız. Sonra orada seninle pek az bir süre komşu kalabilirler. Ahzab suresi 60. Allah kendisine gönülden bağlı, her işlerinde Allah'a yönelip dönen samimi elçilerini ve diğer müminleri inkarcılara karşı daima desteklediğini de örnekleriyle haber vermektedir. Allah'ın bu yardımı ve desteğiyle elçiler en zor gibi görünen şartlarda bile zaferle galip gelmişlerdir. Kur'an'da buna dair pek çok örnek anlatılır. Bu örneklerden birisi Hz. Davud aleyhisselam zamanında inkarcılara karşı yapılan bir savaşta ordu komutanlığı görevini üstlenmiş olan Talut'un örneğidir. Üstün savaş kabiliyeti nedeniyle müminlere komutan tayin edilmiş olan Talut, ordusuna bazı tavsiyelerde bulunmuş ancak imanı zayıf birçok kişi ona itaat etmeleri gerekirken bu tavsiyelerden yüz çevirmiş ve kendi nefisleri doğrultusunda hareket etmişlerdir.
Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Talut orduyla birlikte ayrıldığında dedi ki, doğrusu Allah sizi bir ırmakla imtihan edecektir. Kim bundan içerse artık o benden değildir ve kim de eliyle bir avuç alanlar hariç onu tatmazsa bendendir. Küçük bir kısmı hariç hepsi sudan içti. O kendisiyle beraber iman edenlerle ırmağa geçince onlar, geride kalanlar, bugün bizim Calut'a ve ordusuna karşı koyacak gücümüz yok dediler. O zaman muhakkak Allah'a kavuşacaklarını umanlar şöyle dediler. Nice küçük topluluk daha çok olan bir topluluğa Allah'ın izniyle galip gelmiştir. Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara Suresi 249. Münafık olanlar savaş anında itaatsizlikte bulunarak müminlere zorluk çıkarmaya çalışırken, mümin olanlar en ufak bir itaatsizlik sergilemeyip savaşta elçinin destekçisi olmuşlardır. Kovulmuş şeytandan Allah'a sığınırım. Onlar Calut ve ordusuna karşı meydana, savaşa çıktıklarında dediler ki, Rabbimiz üzerimize sabır yağdır, adımlarımızı sabit kıl, kaydırma ve kafirler topluluğuna karşı bize yardım et. Böylece onları Allah'ın izniyle yenilgiye uğrattılar. Bakara Suresi 250-251. Samimiyetleri ve kararlılıklarına bir icabet olarak Allah inananları başarılı kılmakta, inkarcılara karşı onlara zafer vermektedir. Onlar hem dünyada bir başarı hem de ahirette Allah'ın hoşnutluğunu ve cennetini kazanırlarken münafıklar Allah'ın lanetini ve gazabını kazanırlar.